Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yalnız Kurt. Bugün sizlerle birlikte farklı bir P U B G Mobile içeriğiyle karşınızdayım. Ee, nasıl olacak derseniz arkadaşlar, ee, yani ben bunu daha önceden nasıl çekmedim bilmiyorum. Yani daha önceden nasıl aslında, ee, ne deniyor bunun ismine, güvenlik kontrolü mü? Güvenlik merkezi, yani ban atma, rakiplere ban atma yani arkadaşlar. Kartal sistemi var. Hani siz de biliyorsunuzdur gerçi. Yani ben daha önce kartal sistemini nasıl açmamışım, yani açmak için nasıl dedektif olunur diyor işte kartal sistemi için. Dedektif teğmen unvanını aldın. İşte incelenen vaka bin beş yüz vaka incelemen gerekiyormuş. Yakın dönemde doğruluk S, e, S S artı olması gerekiyormuş. Yani bizim de zaten S sezonun doğruluğu S, yakın dönemdeki doğruluk S S. Yani biz arkadaşlar yirmi beş doğru karar, işte on dokuz ceza verilmiş falan filan. Cart curt diyoruz. Biz daha müfettişer ikiyiz. Yani level inceleyici seviyesi level ikiymiş. İnce-, inceleme sınırı on beşmiş. Hemen biz bir tane arkadaşlar şöyle ilk bir videomuzu inceleyelim. Oradan bakalım şimdi. Evet, dolu bir hesap. Baktığınız zaman şöyle, hatta şurada inceleyelim. Ya da hatta böyle de inceleyebiliriz. Şöyle baktığımız zaman dolu bir hesap arkadaşlar. Bombayı atacak. Bombayı birini patlattı. Firavun çantası, dikenli kasklar, masklar falan filan. Dur bakalım, izleyelim. üç numaraymış. Bir tane daha bomba atacak. Baygını çekecek. Baygını da çekti. Soldaki adamın sesini almadı. Sağdaki adamı biliyor zaten. Boost işte. Bir alttaki adamı hiç bilmiyor. Dur bakalım, dur bakalım. Uçarak gitti. Evet, bir tane daha bomba çekti. Tam o adamın orada olduğunu biliyor. Gördü. Patlatamadı. Bum. Tamam. Dur bakalım. Gördü. Onun da sesini aldı. Allah Allah, bir tane daha bomba çekti. Nereye bomba atacak? Değişik, değişik. Bombayla bitirmesi falan. O adamı çok değişik. Ne yapacak? Ondan bombayla patlatacak. Tamam, bunu yumrukluyor. Hmm. Çatısında adam var.
Yani belli etmeden oynuyor gibi ama yani hepsinin aslında sesini duyup şey yapıyor ama belli etmeden de oynuyor olabilir diyecektim. Yani bunun sesini duymadı. Bu adam bombaya karşı herhalde bir garezi var. Adamların hepsini bombayla öldürüyor. Yani onu orada ben duymadım açıkçası. Adam da duymamış olması lazım. Hmm. İleriye alıyor mu? Heh, alıyormuş, tamam. Pochinki de bu sefer bütün takım arkadaşları ölmüş. Adam full bombaya kill alıyor. Ne yapıyor bu? Şey mi kasıyor? Humbarcı kasıyor herhalde. Bum. Adam full bombayla kill alıyor. Bombayla öldürüyor. Sana kaç tane bomba almış adam. Adam eline silah almıyor ya. Bunda bir şüphelendim yani. Üf. Yani ihlal bulundu. Yani röntgeni yok ama demesi değiştirme, silah, duvar eğrisi, otomatik hasar. Ya bunda bir şey yok diyeceğim çünkü yani ihlal yok. Neymiş? İhlal bulundu yüzde yetmiş iki, ihlal yok yüzde yirmi beş. İncelemeye devam et. Yani çok değişik oynuyordu ya. Çok tuhaf oynuyordu. Oyunun sesini kısamıyor muyuz ya? Bir dakika. Hemen oyunun sesini kısıyorum. Tamam, şu an daha iyi oldu. Yani çok garip. Bu ne? Metro Royale. Tamam, silah tepmesi burada şey. Az zaten. Bu adam izliyor zaten muhtemelen. Soldaki adamı biliyor ama. Hangisini oynasam hangisini oynasam hesabı yapıyor. Hmm. Üf, röntgeni güzel çalışıyor. Röntgeni var. Röntgeni var adamın. Röntgeni var zaten.
I got supplies.
Dur bakalım, izleyelim biraz daha, bakalım ne yapacak daha. iki dakika elli üç saniye oyuncu bu adamı mı izleyeceğiz şimdi? Ya şu kartal sistemini açsak canlı maçta bana atardık da adamlar işte. Maalesef arkadaşlar kartal sistemini açamadık. Dur bakalım adam ne yapacak şimdi.
Hmm. Ama röntgeni var, duvardan nasıl izliyor baksana. Bu kadar net eğim koyamaz. Bak sola da eğim koydu. Tamam, bunda röntgen garanti var. Bak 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 bak. yüzde yüz röntgen bu. İhlal bulundu. Röntgen. Ondan sonra silah tepmesi değiştirme zaten şey diyor. Kararımın kanıtına bakalım hemen. Röntgen, röntgen. Silah tepmesi değiştirmesi, röntgen, röntgen, röntgen. Kötü amaçlı istismar. otuz birde. Kötü amaçlı istismar ne oluyor lan acaba? Neyse, otomatik nişan. Oo, adam her şeyi kullanmış. Kötü amaçlı takım kurma. Otomatik nişan. Video hatası varmış. Otomatik nişan, otomatik. Oo. Bunlar ihlal yapan oyuncuların etkin şekilde mücadele etmek için tüm kuralları etkisiz haline gerekmez. Sadece videodaki bariz kanıt tespit etmeleri yeterlidir. Röntgen. Kararımın kanıtı. İncelemeye devam et dedik. Bak buraya atması çok kötü işte. Oyun buraya normalde atmaması lazım. Ben tekrardan girelim ban tavamıza. Dedektifler. İncelemeye geç. Şimdi gene bir Metro Royale. Metro Royale'deki adamların kıyafetlerinin hepsi aynı mı oluyor ya? Herhalde aynı yapıyorlar bilerek. Üf. Üf, hız hilesi de var. Ya da pinkli mi bu? Yüzemesi var gerçi. Eğim var. Tamam. Eğim direkt kafaya kilitleniyor. Direkt buna ihlal bulundu diyeceğim. Turbosu var. Duvar hilesi var. Otomatik hasarı var. Otomatik nişan pardon. Röntgeni var. Başka bir şey yani, adam her şeyi yapmış yani. <laughs> Kararımın kanıtına bakalım. Röntgen, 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 duvar hilesi, otomatik hasar falan filan. Çart çurt. İncelemeye devam et. Şimdi bakalım bir sonraki hilemiz ne olacak? Gene Metro hız var. Aynen hız var. yirmi M S'te bu kadar hızlı gidemez. Ben hileyi test ediyor ve hız hilesi nasıl çalışıyor hesabı. Ama onu gördü. Güzel. Çok güzel.
Ee, başka. Evet, bekliyoruz. Başka şöyle bir akrobik bir vuruşun olmayacak mı ya? Direkt ihlal bulundu. Ee, turbosu var, röntgeni var, duvar hilesi var, otomatik nişanı var. Tamam. Direkt incelemeye devam et dedik hızlı bir şekilde. beş dakika boyunca neyi çektiniz? Adamlar herhalde inanmamış hile olduğuna. Bakayım soldakini gördü. Zınk. Tamam. Güzel. Takım arkadaşları geliyor o taraftan. Görünmez takım arkadaşları, görünmez düşmanlar, görülebilir düşmanlar. Ah, mod yerine ışınlandı. Evet, bakalım şimdi ne yapacak? Bak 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 bak. İzlemesi net var. İzlemem var kardeşim. Hesabın hesabı iyi bu arada adamın ama izlemesi var. Bak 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 bak. Hmm, güzelmiş izlemen ya. Ban atıyoruz ya. Direkt burada canlı canlı şöyle bir ban atmamız olsa var ya. Şunu direkt var ya mesela banlatmıştık şu an. Evet, izliyoruz. İzliyoruz bakalım başka ne yapacaksın. Koş bakalım, koş, bak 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 bak. Çok güzel. Soldakini de gördün oğlum. Onu da vuracaksın şimdi biliyorum. Hop, direkt oraya doğru uçuş uçuş. Vın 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 vın. Uçun bakalım. Hop, direkt sola koydu eğimi. Hop, onu da vurdu. Tamam. İhlal bulundu. Röntgenin var. Ee, otomatik nişanın var. Silah tepmesi değiştirmen var. Otomatik nişan yok gerçi. Tamam. İncelemeye devam et. Tabii iyiydi, iyiydi bu adam adamın ha. beş dakika boyunca adama ne işe yaptılarsa. Aha. Tamam, bunun röntgeni var direkt. Zaten anladık yani nereye direkt eğim koyduğunu. Arkanda adam yok. Boşuna bakma oraya. Oo, hız hilesi de var değil mi? Üf, eğim var, hız var, her şey var. Ne ararsan var. Bak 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 nasıl eğim koyuyor, nasıl eğim koyuyor. <laughs> Oo. Tamam, adam fulllemiş ya. Fulllemiş de oynuyor abisi ya. Heh, oradan onu silahla da atman lazımdı. İhlal bulundu, röntgen, turbo, otomatik nişan, otomatik hasar, silah tepmesi kaldırma. Kötü amaçlı takım. Neyse dur onları işaretlemeyelim. Devam. yüzde altısı ihlal yok demiş ya. Bu yüzde altılık ya yüzde yedilik hatta kısım. Çok yani değişik bir kısım yani. Çok yani bilmiyorum bilmiyorum. Oo, hesabı iyi. Zınk. Zınk. Üf. Atlarlar mı diye bakıyor. Sağdan atladı. Onu gördü. Aşağı düştü ama.
Hop onu da vurdu. Adam bildiğin Toki'de şovu yaptı Rıza Baba. Zınk. Zınk. Oo büyük eşeklik ölmüş orada büyük ihtimalle. Yo ölmemişti. Dur bakalım dur bakalım. Buradaki dört kişiyi de alabilecek mi? on beş kill yapmış eleman. İyi bir araç daha geldi. Oğlum kaç kişi var lan? Oo, eğim kaydı sanki orada bir tık ha. Ya da adamın eğimi harbiden sağlam. O bombanı patlatır. Yok patlatmadı. Heh, bu patlatır ama oradan biri çıkarsa. Oy. Orada da adam olduğunu biliyor. Bak soldakini biliyor. Sağdakini tuttuğunu da biliyor. Aha gördü sağdakinin kolunu. Kolunun bacağına neyse artık. Evet, hala on beş kilo var. Hala o Toki'den geri mi çıkmış oradan? Hmm. Bu adam bizi izlettirecek ya. Bu adam o kadar belli etmiyor. Tamam. Buradasını aldı. Adamlar orada kapışıyor, birbirlerini çiğ çiğ yiyorlar. Hmm. Dur bakalım, dur bakalım. Yasnaya gelmiş. Ya bu adam Tokilerde oynamayı... Oo, izliyor. Bir de bu gücü kullanıyor ha. Hadi onu gördü. Onu da biliyordu. Bu adamda izleme var. Röntgen var. Eğim de vardı galiba. Ee, oraya baktı direkt. Bak dur bakalım, dur bakalım. Ne yapacaksın sen daha bakalım. <clears throat> Duydu onu, tamam. Yani yanlış yere bomba attı ama gidiş yoluna doğru bomba attı. Bunda röntgen var ya. Yani bence var. Bilmiyorum ama bence var. Çok belli etmeye çalışsa da dur bakalım. Tam ağzına bomba atıyordu onun ha. Bak Toki'de pusuyordur, hiç ses yok. Dur bakalım. Bir tanesi ses verdi altından. Oo röntgeni var var röntgeni var abi, orada samanın arkasına bakmasa. Lan bunda röntgen var. Röntgen net var.
İncelemeye devam ke. İncelemeye devam ke. Devam ke. Devam ke. Oo, silah sekmiyor gibi ama yakın mesafede silah sekmiyor gibi sanki. One Man Squad on iki leş almış. Hesap sıfır hesaba benziyor. on iki leş. Bak yetmiş metre. Dur bakalım. Adam indi önüne. Biliyor onu. M P'de de mermisi yok. Reloadladı. Aa, aim, aim'in kayışını gördünüz mü? Aim'in kayışını gördünüz mü? Otomatik nişan da var. Tamam. Dur bakalım sende daha neler neler var. Dur bir dakika kırk beş saniye zaten. Dur çok merak ettim sende daha neler neler çıkacak. Bu ne lan? Yok abi, yirmi üç kill almış. Sen kaç kille bitireceksin oğlum bu oyunu? Çok merak ettim kaç kille bitirecek bu adam bu oyunu. yirmi üç leşi var. Bu nasıl bir şey sürüşü? Ya bu bug'da kalmışlar. Hadi bak bug'da kalmış diyelim buna. Hadi bu bug'da kaldı desek. Direkt adam ya bunda zaten hile var da. Bak. Otomatik nişan var. Üf, silah tepmesi kaldırma da var. Soldakini de gördü. Bu adam sadece kaç kille bitirdi çok merak ediyorum ya. Bu net hile zaten. Adam görmeden vuruyor. Ha, onu da gördü. Hileden tabi. Tamam. Sen bu maçı elli kille bitirdin herhalde anasını satayım. bir kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş. Ya şu adam şu maçı kaç kille bitirdi göremedim mi yani ben şimdi? Şu adam şu maçı kaç kille bitirdiğini ben göremedim mi şimdi? Zaten mis kaldırma, otomatik hasar da var sende. Her şey var anasını satayım. Var oğlu var yani. Yüzde onluk kısım çok garip. Yani. Ha gene bir Metro Royale. Bu Metro Royale'i kimse incelemiyor herhalde, çok şey yapıyorlar ya. Hile kullanıyorlar. Bak sol bakalım bakalım dur bakayım adamı nasıl takip ediyor, bak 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 ben ee, ne yapıyorsun lan manyak? Soldakini de gördü, tamam, bunları röntgen var sende zaten. <clears throat> Eğim de var. Eğim de var da senin korsuzun yani bu. İhlal bulundu. Röntgen, otomatik nişan. Silah tepmesi var, bunu da ekleyelim üstüne. Mevcut arama yüzde dört. Hmm. İşte devam ki. Nasıl haritası tamam, sende izleme var. Mı? Var mı acaba? Oo! <laughs> <coughs> Ne yaptı lan o öyle? Direkt ihlal bulundu. Direkt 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 turbo var. Duvar hilesi var. Otomatik nişan var. Silah tekmesi kaldırma var. Yükseğe zıplama var. Var oğlu var yani. Bunda harbiden var oğlu var ya. Devam diyelim. Son beş video. Drop shot. Bir kesiyor adam. Hain. Kes bakalım, kes bakalım. Senin de hileni ortaya çıkartalım da be. Gör bakalım ondan sonrasını sen. Dur bakayım. Daha neler yapacaksın? Hmm. Bak biliyor nereden çıkacağını. Eğim yok. Ama nereden çıkıyor? Bak bak bak. <laughs> Bak nasıl tek tek sıkıyor korkudan. Sek- şeyi de var bunun. Sekmemesi de var. Ne sekmeme diyorum. Şey neydi onun adı? Otomatik nişan. Ben de net hile var da. Şimdi röntgen. Silah tepmesi değil. Otomatik nişan. Direkt bildirelim bunu. Mevcut RAM yüzde bir. İnceleme geçmişte bulabilirsin. Nihai sonucunu. Hmm, tamam. Devam. Gene bir metro ya.
Marked a location.
Info atıyor arkadaşına. Gibi hızlı gidiyormuş gibi geldi bana ama. Hmm. Dur bakalım nerelere kadar gideceksin sen. Dur bakalım, dur bakalım. Tamam, güzel. Bot gibi oyuncu zaten. Belli bot gibi oyuncu olmasından bak biliyor taşın orada olduğunu. İki olduğunu da biliyor. Ama sende röntgen var zaten. Röntgen, silah tepmesi kaldırma, otomatik nişan. Şimdi direkt bildirmem lazım benim. Direkt hileyi anlıyoruz ya. Ya daha çok hile vardır belki ya da daha az hile vardır ama yani anlıyorum az çok arkadaşlar ne olup bittiğini. Ya direkt zaten on saniyede veriyorum kararsa bu yanlış bir şey. Ama kesin emin, emin olduklarımdan veriyorum. Bak eğim var.
A F K olduğunu biliyor onun. Tamam, takım kurma de buna. Hadi teaming dedik buna da. Adam teaming de yapıyor ya. Görüyor musun? Açıktaki adam vurmuyor bilerek bak. Tamam, teaming de var kardeşim sende. Soldan geliyor oğlum, soldan ha. İzle öyle şöyle duvardan ha. Ha. Tamam, soldakini de gördün. Hop, soldan geliyor diğeri de, onu da biliyorsun. Aferin. Tamam. E, röntgen. E, kötü amaçlı takım kurma, otomatik nişan. Silah tepmesi değiştirmeyi de verelim sana. İncelemeye devam et diyelim. Son iki video arkadaşlar. on üç video hatta. O bu on üç, on dört, on beş olacak. Bu iki incelemeler. Dur bakalım. Ben ne kardeşim ne var hemen. Gene bir Metro Royale. Bak hız var. Bir hızlandı bak orada. Bak A F K'ya bak. A F K nasıl vuracak bak şimdi. Hop. A F K'ya eliyle geldiği gibi bulmasına ne kaç puan verdiniz? Yani A F K'ya eliyle geldi buldu yani. Adam eliyle geldi buldu Rıza dayı. Tamam, senin de direkt ihlal bulundu. Röntgen. Dur. Röntgen, silah tepmesi, otomatik nişan, otomatik hasar. Sana da bunları ekledik. Gönder dedik bir on dördüncü videomuzu. Yine bir Metro Royale. Oo, üf, ağaçların arkasından zing. Zing. Vay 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 vay. Şimdi ben bunu yirmi saniye boş boşuna izlerim mesela arkadaşlar. Hop, hızlı hilesi de var. Turbosu da var. Tamam. Zing. Aa, salağa bak. Eğimden vuramıyor. Salak eğimi var, vuramıyor. beş saniye. dört, üç, iki, bir, sıfır. Hayır dur geri. İhlal bulundu. Röntgen, turbo, otomatik nişan, otomatik hasar, kötü amaçlı takım kurma, silah tepmesi değiştirme, yükseğe zıplama, duvar hilesi, kötü amaçlı istikrar. Hepsi var oğlum bu adamda. Hepsi var arkadaşlar yani. Ne diyor? Bugünkü on beş vaka inceleden artık dedektif mücadele sıramına uğraşabilirsin. Mücadeleye başlamak için ana sayfaya dön demiş. İncelemeye devam et desek. Günlük inceleme sınırına ulaştım diyor. Ana sayfaya hemen bakalım. Ana sayfa, ana sayfa, ana sayfa. Dedektifler, kartal sistemi. Neyse arkadaşlar, yani böyleydi gördüğünüz gibi. Heh. Videoyu incele dediğimizde tamam, bugünkü inceleme sınırına ulaştınız diyor falan filan diyor, bir şeyler diyor. Tahmini yarışta kalan mücadele hakkını sonuçları göster falan filan. Tamam. Bunu da yapacağız arkadaşlar bir sonraki videolarda. Görüşmek üzere, kalın. Videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.